Sen her Allah'ın akşamı meyhanede masa donatırsan mümkünü yok halledemeyiz.
Safiye yapma ya.
İyi ya. Ben diye diye bıktım. Siz bıkmadıysanız ben ne yapayım? Nasıl biliyorsanız öyle olsun.
Ne oldu baba?
Hiç. Annen hayırlı işler diledi de. Hadi kızım, eyvallah.
Güle güle baba.
Ne o Yusuf? Yolunu mu şaşırdın?
Ekrem dayıdan şarap mı soracaksın?
Yoktur burada, yoktur. <laughs>
Kolay gelsin dayı.
Oo Yusuf Efendi, hoş geldin.
Dayı, ben bir soda limon falan alsam be.
Narenciye bahçesi mi burası be? Limon limon.
Ama
Ben çay satarım arkadaş. Akşamdan kalmalar, gitsin nerede ayılırsa ayılsın.
yapma be dayı.
Hı. İç çayını.
Şerefsizler.
Ne olan Yusuf? Sen spor sayfasını geçmezdin pek.
Dayı, şimdi bunlar peygamberimize hakaret ediyorlar ha.
Okumadın mı oğlum?
Ya tam şerefsizlik bu be. Bu nasıl iş dayı ya? Ne istiyor bu adamlar?
Suyu bulandırmak istiyorlar.
Ya ben şu yaşıma geldim. Bizim memlekette ne İsa'ya, ne Musa'ya kem bakan, laf eden birini görmedim be dayı. Bu edepsizlerin derdi ne? Bu nasıl azgınlıktır ya?
Oğlum, adam ben patronum. Ben senden kat be kat üstünüm. İstersem ensende boza pişiririm, istersem seni yerle yeksan ederim diyor sana. Anla işte. Çayını iç. Yusuf, ne daldın öyle yine?
Hı? Zayıfız Ekrem dayı, zayıf. Korkuyoruz. Ödümüz çoktan patlamış bizim.
Canım, kuvvetli olsan ne yapacaksın? Hem bu hükümet meselesidir.
Onu demiyorum dayı. Yani sen, ben, bizim gibiler. İyi olmaktan, cesaret göstermekten, şu dünyadan biraz yakayı kurtarmaktan korkuyoruz. Hadi kolay gelsin.
Çayını içmedin.
Ne anlatıyor bu sarhoş köfteci ya?
Sarhoş mu? Az önce fazlasıyla ayıktı. Fazlasıyla. Hı.
Tony Boot! Помогите! Tony Boot! Помогите! Tony Boot! Помогите! Спасите! Tony Boot! Pama... Ah! Помоги! Помоги! Помоги мне! Ради Бога, помоги!
Ne? Ne diyorsun sen?
За мной бегут! Пожалуйста!
Ama anlamıyorum ki.
Помоги!
Ey ya Rabbi!
Gir şunun içine. Girsene şuraya. Gir gir içeri. İçeri. Çabuk. Al şu çantanı al.
Şu taraftan. Bak hele. Buralarda sarışın şöyle ecnebi bir kadın gördün mü?
Bu saatte. Buralarda.
Gördün mü görmedin mi lan?
Yok. Görmedim abi.
Bakın lan şu tarafa. Hadi. O kız bu tarafa geldi. Senin onu görmemen imkansız.
Yok abi. Görsem söylemez miyim?
Ne bileyim. Yaparsın bir salaklık. İlik gibi kız ne de olsa. Hani ben bunu kurtarırım buralardan, sonra da götürür kapatırım filan diyorsan, senin etinden yağsız kıyma çeker, satarım lan bu meydanda. Anladın mı?
Abi. Bilsem söylemez miyim hiç? Yani benim o taraklarda...
Kes lan! Bana bak. Bir şey duyarsan emperyalde bulursun beni. Ama bir şey sakladığını duyarsam ben seni her yerde bulurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.